Gerçeklerin de insanlar gibi bin bir türlü yüzü var. Bunu unutma.
Hani biz geçen sene New York'a gitmiştik, hatırlıyor musun? Cansu abla vardı. Yine gidelim mi oraya?
Evet ama Cihan amcam da gelsin.
Çok karanlık anneciğim. Bizim yalnız gitmemiz lazım bir tane.
Bu kadın senin yumuşak karnın oldu Cihan. Seni ters yüz edecek.
Pasaporttan geçecekler. Bir daha geri alamayız.
Dur.
Aklınca oğlumun güvenini kazanacaksın, beni oğluma düşman edeceksin. Böyle mi alacaksın intikamını?
Dizimizin bu haftaki bölümünde Alya, Boran'ın vasiyetini öğrenmiş ve Cihan'ı anlamaya başlamıştı. Boran tarafından ihanete uğradığını düşündü ve yüzüğünü çıkararak kalbindeki Boran'ı terk etti. Cihan ise Deniz ve Alya'yı mutlu etmek için çabaladı ve bu da Cihan'la Alya'yı birbirine yakınlaştırdı. Ancak bu bölümde Alya ve Cihan arasında yine sorunlar çıkacak ve Alya Deniz'i de alıp yurt dışına kaçmaya karar verecek. Bunu anlayan Cihan, Alya'nın gitmesini istemediği için Deniz'le çok ilgilenecek, Deniz'in bir baba figürüne ihtiyacı olduğunu hissettirmeye çalışacak. Aynı zamanda Cihan, Alya'nın gitmesini engelleme fırsatı varken bile bunu yapmayacak, kararı Alya'ya bırakacak çünkü onlara kıyamayacak. Alya ise hem Deniz Cihan'ı çok sevdiği için, Cihan'ı baba yerine koyduğu için hem de Cihan'ı yaşadığı sorunlarla baş başa bırakmamak için gitmekten son anda vazgeçecek. Öte yandan Kaya'nın duruşmasında Zerrin ailesinin baskılarına dayanamayarak Kaya'nın aleyhinde ifade verecek ve Albora ailesini çıkmaza sürükleyecek. Yeni bölümde de Cihan'ın türlü sorunlarla mücadelesini ve Alya'nın da kalbi ile aklı arasında sıkışıp kalmasını izleyeceğiz. Kanalımıza abone olursanız ve videomuzu beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz. İyi seyirler.